Mevlana Hazretlerine felsefecilerden bir grup gelir. Size 3 soru sorabilir miyiz derler. Mevlana Hazretleri bu grubu Şems Hazretlerine yönlendirir. Onlar da Şems Hazretlerinin yanına gidip suali sorarlar. İlk sual şöyledir. Allah var dersiniz ama görünmez. Göster de inanalım. Şems Hazretleri diğer sorunu da sorabilirsin der. Adam şeytanın ateşten yaratıldığını söylersiniz. Sonra da ateşle ona azap edilecek dersiniz. Hiç ateş ateşe azap eder mi? Şems Hazretleri öbür sorunu da sorabilirsin der. Ahirette herkes hakkını alacak, yaptıklarının cezasını çekecek diyorsunuz. Bırakın insanları, canları ne istiyorsa yapsınlar, karışmayın. Bunun üzerine Şems Hazretleri elindeki kerpici adamın kafasına vurur. Adam acıyla başını tutar. Allahu Teala'yı bize göster de inanayım dersin. Sen de bize başındaki acıyı göster de inanalım. Sana vurduğum kerpiç topraktan yapılma ve sen de topraktan yaratıldın. Buna rağmen canın acıdı. Hazret gelelim son soruna der. Herkes canı ne istiyorsa yapsın, kimse karışmasın diyordun. Benim canım da sana vurmak istedi. Buna neden karışıyorsun?